Herkese merhabalar. Monster Man'den ben Oğuz. Bugün sizlere Windows 7 rehberimin ilk bölümünü çekiyorum. Şimdi Windows 7 rehberi nasıl olacak? Öncelikle bundan bahsedeyim arkadaşlar. İşte ne bileyim, Windows 7'de ekran kartının özelliklerine bakmak olsun. Yani bu tip şeyler olacak. Ekran kartının özelliklerine bakmak olsun. Şu sorunu yapmak olsun, bu sorunu çözmek olsun gibi gibi şeylerin çözümünü veyahut yani öğrenimini gösteren videolar çekeceğim. Bu şekilde de bir seri oluşturacağım. Mesela bugünkü konumuz arkadaşlar, ekran kartımızın özelliklerine, adına nereden bakabiliriz? Bu adı konusunda adını nereden bakabiliriz? İşte ne bileyim, özelliklerine nereden bakabiliriz? Veyahut güncelleştirmesini nereden yapabiliriz gibi bir şey. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk yol, bu başlat tıklayıp bu arama bölümüne aygıt yöneticisi yazıyoruz. Ve burada en yukarıdaki aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Ve aygıt yöneticisi açılıyor arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra açılacaktır. Evet. Şimdi burada arkadaşlar görüntü bağdaştırıcıları diye bir yer var. Onun solundaki ok tuşuna basıyoruz ve burada sizin ekran kartınız gözüküyor. İşte benim eski bir bilgisayar olduğu için Mobil Intel R965 Express Shift Chipset Family yazıyor. Benim ekran kartım bu arkadaşlar. İşte ekran kartının ismine buradan bakabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde yine oradan aygıt yöneticisinden, evet çıktı zaten. Aygıt yöneticisinden aynı şekilde görüntü bağdaştırıcıları nerede? Bunun üstüne tıklayıp sağ tık ve sürücü yazılımını güncelleştir diyoruz arkadaşlar. Ve güncel sürücü yazılımını otomatik olarak ara diyoruz. Evet. Windows aygıtınızın sürücü yazılımı güncel olduğu bölüm. Yani benim ekran kartımın işte yazılımı güncelmiş. Burada bu şekilde güncelleştirebiliyorsunuz. Şimdi de özelliklerine bakmaya gelelim. Hemen ekrana masa üstüne sağ tık, ekran çözünürlükleri butonuna tıklıyoruz. Buradan gelişmiş ayarlar sekmesini seçiyoruz. Ve burada böyle bir şey açılıyor. Buradan grafik özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bağdaştırıcı diyerek buradan adını aynı şekilde buradan da görebiliriz arkadaşlar. İşte benim çok kötü olduğu için işte gördüğünüz gibi çok ezik benim ekran kartım ve bilgisayarım.
Hani bunu hiç utanmadan da söyleyebilirim yani. En kısa zamanda ama değiştirmeyi düşünüyorum bilgisayarımı. Neyse. Bunu boş verin. İşte gördüğünüz gibi burada toplam kullanılabilir grafik belleği, paylaşım sistem belleği, sistem video belleği, ayrılmış video belleği gibi bilgilere ulaşabiliyoruz. Yani buradan kolayca bunlara da ulaşabiliyoruz. Çözünürlüklerini buradan ayarlayabiliyoruz bilgisayarımızın. Bu kadar arkadaşlar. Yani ekran kartının özelliklerini, adını ve güncelleştirmesini nereden yapabileceğimizi, nereden bakabileceğimizi, nereden öğrenebileceğimizi gördük bu videoda da. Bu kadar. Bir dahaki oyun videolarımda olsun, bir dahaki Photoshop serimizin videolarında olsun, başka programların kullanımını öğretirken olsun veyahut bu seri yeni serimizde olsun. Görüşmek üzere, esen kalın diyorum.